Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail-Filistin Savaşı. Katar, Fransa, Suriye ve İran'dan İsrail'e tepki. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları İsrail'e yönelik Aksa Tufanı operasyonunun ardından İsrail Başbakanı Netanyahu savaştayız açıklamasını yapmıştı. İsrail, Hamas'a savaş ilan ederken Gazze'ye hava saldırıları başlattı. İsrail'in Gazze'ye saldırılarında iki bin iki yüz on beş Filistinli vefat ederken Hamas'ın saldırılarında ise bin üç yüz İsrailli öldü. Tel Aviv yönetimi Hamas'ın sızdığı ve ele geçirdiği sekiz noktayı da geri alamadı. Birleşmiş Milletler'e göre on binlerce Filistinlinin Gazze'nin kuzeyinde güneye doğru yola çıktığını ve hafta başında yerinden edilen dört yüz bin Gazze'liye eklendiğini tahmin ediyor. Başlangıçta insanların güneye doğru hareket etme emirlerine güvenli bir şekilde uymaları için hiçbir güvenli koridor sağlanmamıştır. Aralarında ailelerin de bulunduğu yüzlerce kişi yürüyerek kaçmak zorunda kaldı. Yeni yerinden edilenlerin gıda güvenliği, suya, barınağa ve sağlık hizmetlerine erişimi konusunda endişeler var dedi. Son bir haftadır yaklaşık dört yüz bin Gazze'linin yerinden edildiği belirtilen Birleşmiş Milletler tahliye emrinin verildiği Gazze'nin kuzey yarısındaki Birleşmiş Milletler binalarını artık güvenli görmedikleri uyarısında bulundu. İsrail'in Gazze için verdiği tahliye süresi doldu. İsrail'in Gazze sınırına üç yüz bin asker yığdığı belirtildi. Hamas, İsrail'in Gazze'ye son yirmi dört saatte düzenlediği hava saldırılarında dokuz esirin daha öldüğünü açıkladı. Hamas dün yine Tel Aviv'in saldırıları sonucu on üç esirin hayatını kaybettiğini duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.